Aras yok yok. Kaçtı Aras. Gözükmüyor Aras şu anda. Aras neredesin? Yok yok gözükmüyor.
Elini gördüm. Gördüm onu. Gördüm.
Bir daha saklanayım.
Saklandı. Aras gitti gitti. Annesinin yanına gitti Aras Almira.
Görüyorum ama saçımı.
Hani nerede? Şurada mı saçı var? Bakayım. Çekil bakayım saçını.
Şarkını taktım.
Yok yok Aras yok. Aras benim içime girdi saklandı. Aras neredesin? Burada mısın?
Orada. Yakaladım onu.
Bir daha saklanayım.
Yok yok saklanma. Ay ay yeter artık. Ah, Aras bak bakayım bana. <laughs>
Ay, ay, göremiyorum.
Almira bak orada işte yemek yiyor. Kahvaltı yapıyor.
Baba kaçınıyor.
Afiyet olsun. Sen zaten çok uzun zamandır kaşınıyorsun. Aras, Almira, Aras Almira'ya bir öpücük atsana.
Ben de sattım baba.
Çok teşekkür ederim.